Gizli haberleşme ağı olarak kullanıyorlardı bunu.
Savaş sırasında İsrail ajanları İran topraklarında kullandılar onu.
Nazilerin savaş sırasında kullandığı şifreleme sistemi Enigma ile aynı şey.
Biraz daha avantajlar tabii ki.
Avantajı ne?
Mobil olması. İstediği an yerini değiştirebilirler. Diğer uydu sistemleri gibi bir akıma bağlı olmak zorunda değiller. Kendi lityum pilleri var.
Bu da sonsuz şarj imkanı demek. Bu sistemin ne işe yaradığını tamamen çözmek istiyorum. Hemen. İyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Emin misin? Bak bir doktora görün istersen. Şimdi istatistiki veri
Uzay lütfen matematik yapmayı kes. Zaten yeterince doktora gözüküyorum. Hadi işimize dönelim. Sence asıl işlevi ne bunun?
sadece dağıtıcı görevi görüyor.
Ana cihazla bir bağlantısı olmalı ama.
O bağlantıyı bulduğumuz anda da merkezi sistemi yakalamış oluruz.
Bir nevi ana üssü öğreniriz yani.
Evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ama kafamı karıştıran şey biraz basit oluşu.
Dinliyorum.
Diyorum ki biz bu elimizdeki dağıtıcıyla sahte bir mesaj göndermeyi denesek?
Ana makine cevap gönderdiğinde sinyali takip edip lokasyonu tespit etmiş oluruz. Beni geçtin. Bu iki oldu, beni geçtin.
Estağfurullah. Üzüm üzüme baka baka Uzaycığım.
Üzüm üzüme baka baka. Şimdi...
Buradalıkta bulduğumuz sistem bizi iletişim ağının beynine götürdü, öyle mi?
Evet başkanım ama sinyal buradan direkt alıcısına gitmiyor.
Evet, önce bu mobil istasyona ulaşıyor. Sonra da alıcısı kimse ona gidiyor.
Yani diyorsunuz ki bu sistemin beyni...
Rutkay'ın evinde.
Hilal'le konuştuk. O bile evde böyle bir sistem olduğundan haberdar değil. Hiç görmemiş.
Adam hakkında o kadar az şey biliyoruz ki. Peki, amacımız ne?
Başkanım, eğer Rutkay'ın evindeki iletişim ağına sızabilirsek onun hakkında bilmediğimiz hiçbir şey kalmaz. Gizli görüşmeleri, özel toplantıları, hatta kendisine sakladığı pazarlıkları.
Hilal bile bu sistemin yerini bilmiyor. Oraya sızmanın bir yolu var mı?
Aslında bir yolu olabilir.
Hilal'le Altay'ın düğünü.
Planlarımız arasında Rutkay'ın evine bu kadar kapsamlı bir operasyon yapmak yoktu.
Evet ama gelişmeler bizi buna mecbur etti.
Ev olağanüstü şekilde korunacaktır başkanım.
Yine de bu kalabalığı avantaja çevirebiliriz.
Tam olarak da istediğimiz bu aslında.
Düğün birkaç saat içinde başlayacak. Ben bile konaktan zor çıktım. Yani biraz hazırlık yapmak gerekmiyor mu?
Çok daha yaptık bile. Sadece birazcık prova eksiğimiz olacak.
Evet, düğüne katılacak herkes incelenecek, bunu biliyoruz. O yüzden planımızın bir kısmı hala geçerli. Altay ve Hilal'in ailelerini bizim ajanlarımız oynayacak. Yakın arkadaş çevresinde öyle.
Siz de oyunun içinde olacaksınız yani.
Aynen öyle. Cevher Başkan da planı onayladı.
Hepimizin bir görevi ve kimliği olacak. Mesela Buğra, organizasyon boyunca garson kılığında dolaşacak. Görevi evin farklı noktalarını bizim için sinyal alıcı yerleştirmek.
Eylül'ü de mutfak personeli olarak kodladık. Bu şekilde konağın içinde yer alabilecek. Eğer acil bir durum olursa...
Müdahale edebileceğim.
Aynen öyle. Aynı zamanda bizim için lojistik görevi de göreceksin. Hem silah hem de malzeme teminini senin üzerinden gerçekleştireceğiz.
Bu operasyonda Nazlı'yı da dahil etmek zorundayız. O yüzden organizasyonun fotoğrafçısı gibi girecek içeri.
Kesinlikle. Rutkay'ın tüm temaslarını ve görüştüğü kişileri belgelemeye çalışacağım.
Sen?
Ben orkestra ile birlikte gireceğim içeri. Düğününüzde bas gitar çalmak benim için büyük bir zevk olacak.
Gitar çalabildiğini bilmiyorduk Uzay.
Bilmiyorum zaten, bir iki saat önce öğrendim. Ama düğün için yeterli olur.
Öyle oluyor mu ya bu?
Olmuyor. Şaka yaptım. Üniversitedeyken öğrenmiştim. Biraz pratikle zaten hemen alışırım. Sorun değil.
Evlatlarım, size son zamanlarda üzerinde olan baskıyı tarif etmem pek mümkün değil. Ama şikayetçi değilim. Büyük başın derdi de büyük oluyor. Ülkeme hizmet etmekten başka bir isteğim olmadı, olmaz da. Ama bu operasyon benim için sadece düşmana vuracağımız bir darbe değil. İzzeti nefis meselesi. Eğer adımlarımızı doğru atarsak, Rutkay'ın iletişim ağı bizi el yazmasına götürebilir.
Merak etmeyin. Size güzel bir zafer armağan edeceğiz başkanım.
Var ol Kurt Bey.
Benim yüzümü bugüne kadar yere eğdirmediniz. Hadi bakalım. Yine aynısını yapın.